Çiftçi nasıl? Çiftçi memnun mu halinde? Ya bu ne memnun olacak ya. çiftçi halinde ya. Bak Şu çizme, çizme benim var yırtık. İki alamıyoruz. İkiden alamıyoruz diyeyim ben idare edisin diyeyim. Yine bu sene de idare etsin diyeyim. Bana bir dahaki şey daha de alayım diyeyim. Yani. Çizmeye bu sene alayım. ne kadar çizme? Sekiz. Sekiz de. Çiftçi bir çizme alamıyor yani. Alamıyor. Alamıyor. Yırtık idare ediyoruz yani hadi şuradan gidelim ben idare etsin diyeyim. Sen kendini al diyeyim. Ben yani evet. idare etsin. edeceğim. Kardeşime bir tane alacağız. İkisi, bir tane iki tane. Yani. İki tane yok. Bir tane var. Bir o iyi, bir ben iyi. Şimdi biz bir tane daha alıyoruz. Bir yırtığı ben yiyeyim, sağlamı sen giy. E, e, e. Bir ben yiyeyim biraz değil Sen kendini alıyorsun. Geldi, çiftçinin geldiği nokta çiftçi çizme bile alamıyor. Yani. Çiftçi zor da işi götürürüz takoya. Topladığımız zeytin parasını, işçinin parasını ödeyemiyoruz. İşçinin yani parası orta toplayın adamlar kabul etmiyor. Ee, Abi, direkt işçinin... ortak kabul ediyor. Yok, toplamıyor. Yani. Biz yöneğimizden alıyoruz. Alamıyoruz. Ya çiftçinin geldiği durum bu. Kizme alamıyor çiftçi. Kizmenin Al. yani. başına kavga ediyoruz yani. Çizmenin o iki tane başına. alalım diyeyim ben bir tane alalım diyeyim ben. Tane evet. alalım. Ben diyorum kartla iş çizdim iki tane alalım. Ha. Evet. O da yok idare ederim bir dakikaya evet. alırız diye. Bir, bir dakikaya dakika alırız. Bakalım götürürüz onu. Nasıl işler? Her şey Her şey yani. zaman, zaman. Çiftçilerin parayı ödeyemediğimiz zaman. Çiftçiler zaten. <laughs> Berbat bir. Evet bu sene evet. sıkıntılı bir yıl. Ee, paralar dönüş olmuyor. Biz de bu şekilde sıkılıyoruz. Çiftçiye bakıyoruz o da yani belli durumu belli. İdare yani etmeye çalışıyoruz. Esas sorun yani çiftçiye destek olunmaması. Yani, evet, yani tarım politikaları. Bu evet. çiftçiye iktidar destek olsa yani o tarım şimdi versek tarım verse. sıfır Şimdi çiftçi eskiden mahsulde bir hayal kuruyordu. Şunu yapmanız, düğün yapmanız, ev alıyoruz, bir şeyler yapmanız için hayal edildik. Hayal, hayal ediyoruz. Ediyoruz. Artık yolu kurtarmanın derdine düştük. Ziraat yani, Bankası çiftçi. Evet. Yani çiftçi Ziraat Bankası olan borcu morç olarak görmüyor. Evet. Bu şekilde bir yıl buluş kredi tekrar çekiyor. Evet. Daha ucuz kredi diye. Ama bu sene evet. ödüğüm geri yok. Geri de vermiyor. Yani tekrar sene kullandığı kredi ödüğü ki. Orada evet. evet. çiftçi şöyle yapıyordu yani. Geçen sene bu sene bir daha kullanıyordu. Geçen seneyi kapatıyor. Evet, yani. Evet, aynı, aynı, Önce kapattırıyor sonra, yani. sonra bulur, öyle yaptırıyor. Ve İstanbul'a tekrar çekiyor. Şimdi bir onu şey yapmayınca şey. temel eti kaldı e yani. Top, yenisini yeni alamadık. Yeni, yeni kredi alamadığı için evet, bütün sütü zaten. Çiftçi zorlayan o. Şimdi çiftçi ne yaptı? Dediğim gibi atıyordu. 3 kuruş 5 kuruş tekrar çekiyor. <çektiğinde Gülüyor> onu borç olarak görmüyor. Şimdi güzel bir biraz baksana verdi. Tabii. Gerisi gelmeyecekse tıkanıyor. Herkese İlaççıya para gelmiyor, mazotçıya Tıkan para gelmiyor. Etkiliyor. E, esnafa para gelmiyor. Dönmüyor. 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 Yani çiftçi mahsul ekecek para yok şu an. Yol yok yok. yok. Ekmiyor zaten. Ekmiyor. Ekmeyince nasıl olacak abi? Yani. Yani, şu an buğday ekim zamanı vızır vızır. Buğdayın ekilmesi lazım. Hani hani ekim? Ekilmiyor buğday. Yok ekmiyor. Ondan sonra dışarı nasıl olacak? Yani ne ekçi, ekecek? 7 lira 8 lira buğday sattı çiftçi. E 24 tohumun oluyor şimdi. Tohum mu? Evet. Ondan sonra buğdayı Rusya'dan, Bulgaristan'dan ithal ediliyor.